Seni hiç böyle görmedim. Tanımasam korktuğunu düşüneceğim.
Bilmem, belki de korkuyorumdur.
Bana şu adamdan bahsetsene, Cevher.
İki defa hayatımı kurtardı. Çok iyi bir polisti. Özel harekatta adı hala efsane.
E sonra?
Hapse girdi. Meslekten atıldı.
Nasıl oldu bu?
Sayemde oldu. Defalarca hayatımı kurtarmış adamın ipini ben çektim baba.
Böyle bir adam nasıl bu hale geldi Mesut ha?
Bir kız sevdi. Bir Kürt kızı. Adı Zilha. Atmaca dokuzdan merkez on altıya. Bagok Dağı güneyi. Bendere mağaraları. Acil Sikorsky desteği, acil. Yedi kişi gelmişler. Dört gece köyün dışında saklanmışlar. Sınırdan destek bekliyorlar. Gelince kalabalık bir grupla karakola saldıracaklar. Ama o gün bir operasyon. Bagok Dağı delik deşik. Çatışmada yaralı ele geçen biri bizimkileri üflemiş bunların planını. İstihbarat bize düştü. Elimize koymuş gibi bulduk adamları. İlk ateşte yarısı öldü. Kalanlar da kaçmaya başladılar.
At silahını, teslim ol! Sakın bırakma onu. Şimdi yanına geleceğim. Kurtulacaksın. Hiç kimseye bir şey olmayacak. Tamam. Hiç kimseye. Çıkıp gideceğiz buradan.
Yapma Cevher! Yapma!
Sen karışma! Sakin ol. Sakın bir delilik yapma. Buna değmez. Hiçbir şey için buna değmez.
Yerde.
Hmm. Oldu baba. Oradaydım. Gözlerimle gördüm. Cevher ilk bakışta aşık oldu Zilha'ya. Köyde bir evi vardı Cevher'in. Oraya götürdü kızı. Cevher, gelsene bir dakika.
Sakın bir şey söyleme. Biliyorum, delilik bu. Başka bir hayatı olabilirdi. Bambaşka bir hayatı. Daha başka bir yerde karşılaşmış olsaydık. İkimizin de. İkimizin de bambaşka hayatı.
Öyle bir hayat yok Cevher.
Olduğu kadar Mesut. Olduğu kadar. Gittiği yere kadar. Korkma hayat. Korkma. Güvendesin burada. Bana güven.